Herkese merhabalar sevgili izleyiciler. YakupCinar YouTube kanalında yeni bir video ile daha karşınızdayız. Galatasaray'da olağan genel kurul sonuçları yirmi dört saatin ardından belli oldu. Başkan Burak Elmas ve yönetimi mali açıdan ibra olurken idari açıdan ibra edilmedi. Rahmetli Mustafa Cengiz'in son dönemi idari ve mali açıdan ibra edildi. Şimdi ne olacak Galatasaray'da? Başkan Burak Elmas ilk açıklamasını zaten kürsüye çıkarak yaptı. Tüzüğün gereğini yapacağız ve seçim kararı alacağız dedi. Galatasaray kongre üyelerin beklentisi de bu yöndeydi. iki bin beş yüze yakın Galatasaray kongre üyesi bu olağanüstü genel kurul toplantısına katıldı ve bunlardan bin dört yüzü oy kullandı. E, idari yönden sekiz yüz ibrasızlık, altı yüz civarı da ibra edilebilir oyu çıktı ve Burak Elmas yönetimi ibra edilmedi. Seçime gidecek. dokuz aylık Burak Elmas yönetimi Galatasaray'da sona erdi. Doğrularıyla yanlışlarıyla Galatasaray Genel Kurulu üyeleri kendi özgür, hür iradeleriyle orada, e, oy kullandı. yirmi dört saat sürdü. Çok uzun bir süreydi sabaha kadar. Ben de yaklaşık on saat orada kapının önünde bekledim. Gazeteci arkadaşlarımızla birlikte, özellikle Galatasaray T V'den kameraman Ozan arkadaşımız gazetecilerle çok yakından ilgilendi. Kendisinin ellerine sağlık. Galatasaray yönetiminin aynı zamanda Galatasaray Genel Kurul üyelerinin büyük bir ayıbıdır gazetecilerin orada kapıda bekletilmesi. Yarın seçim dönemi olacak. Yine gal-, e, gazeteciler sayesinde gündeme gelecekler, röportajlar vermek isteyecekler ama meslektaşlarımın da bundan sonraki süreçte mutlaka tepkileri koyması gerektiğini söylüyorum. Dün önerge sunuldu Galatasaray kongre üyelerine. Kongre üyeleri de kabul etmedi Galatasaray'ın içeriye girmesini. Edenler vardı zaten orada, birçoğuyla konuştuk. Onu söyleyelim. Bundan sonra Galatasaray'da yeni bir dönem başlayacak. Peki başkan adayları kimler olacak? Dün kulislerde neler konuşuluyordu? Ünal Aysal'ın olacağı söyleniyor. Ben olacağını pek sanmıyorum. Abdurrahim Albayrak olabilir. Son dönem ibra edildi. Onun bir başkanlık hayali var. Başkasının listesine mi girer? Kendisi mi bu kez aday olur? Bilmiyorum ama sanki olacak gibi gözüküyor. Onu söyleyeyim. Metin Öztürk kesin olacak. Bir ihtimal Dursun Özbek'in listesine girebilir. Eşref Hamamcıoğlu'nun da yüzde yüz seçimde aday olması bekleniyor. Bunun dışında yine adaylar olabilir. Ne kadar çok aday olursa Galatasaray adına bence, e, üzücü bir durum ortaya çıkar. Çünkü, e, son seçimde gördük yani Burak Elmas, Metin Öztürk, Eşref Hamamcıoğlu, onun dışında yine diğer iki aday, hani neredeyse altı adayla girecekti Galatasaray, e, seçime ve Burak Elmas seçilmişti ve dokuz ay sonra ibra edilmedi açıkçası. Dursun Özbek'in aday olmasına kesin gözüyle bakılıyor. Yakın zamanda Ahmet Ocaklı ekibiyle bir araya gelmişti. Serdar Güzelaydın organizatörlüğünde e, yeniden aday olması bekleniyor. Kendisi tek aday olursam seçime girerim diyor. Şu anda kasa kolaylığını en rahat sağlayabilecek adaylardan bir tanesi. Yine Metin Öztürk'le birlikte Metin Öztürk'ün de beş yüz milyon lirasının hazır olduğunu, Galatasaray'a e, harcamak için hazır olduğu bildiriliyor. İkisi birleşebilir. O zaman e, Eşref Hamamcıoğlu'nun her halükarda ben seçime gireceğini düşünüyorum. Çünkü son seçimi kırk oy farkla kaybetmişti. E, kulis bilgileri bu yönde. Dediğim gibi Ünal Aysal bir ihtimal olabilir. Çok güçlü e, olduğunu sanmıyorum. Hani kesin aday olacağını sanmıyorum. Olursa Fatih Terim'le çalışmaz. Fatih Terim ismi tekrar gündeme geldi. Eşref Hamamcıoğlu olursa çalışmaz. Metin Öztürk olursa çalışmaz. E, Dursun Özbek ve Abdurrahim Albayrak kalıyor. Dursun Özbek aday olursa şöyle, yakın zamanda sık sık telefonda görüşüyorlarmış ama hani bir soğukluk var Dursun Özbek tarafında. Çalışmayabilir açıkçası ama Abdurrahim Albayrak seçilirse yüzde yüz bence Fatih Terim'le çalışır diye düşünüyorum. Çok uzun süren bir genel kurul oldu açıkçası ve dediğim gibi bir kez daha Burak Elmas yönetimi ibra edilmedi. Galatasaray otuz gün içinde seçim kararı alınacak. Yine kaos, yeni yine seçim ortamı Galatasaray için hayırlı olsun. Ben de bilgiler aldıkça, istihbaratlar aldıkça sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Yayının sonuna geldim. Videomu beğenirseniz, kanalıma abone olursanız e, mutlu olurum. Aynı zamanda sizin seçimde aday olmasını beklediğiniz isimler varsa, kim aday olmalı, kim başkan olmalı diye düşünüyorsanız bu videonun altına yorum atarsanız sevinirim. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.